Geliyorum abi. Geliyorum bak.
Getir şu kestaneleri çek, fasulyeyi çek.
Abi bugün Dursel gelmedi mi ya?
Fasulye teyze seksen lira.
Cumhur'da diyor o.
Hiçbirisi var.
Öyle mi?
Simav pazarlarına. Ha. Ha, bu abi tamam. Tamam tamam abi.
Ha şimdi anlat bakalım.
Ha, bu Simav pazarlardan.
Ürününü anlat.
Ha, yıllık ismim Mehmet.
İsminiz?
Pazarlardan geliyorum. Ee, yıllık bizim pazarlar çevresinde elli yüz ton, üç tane baraj var.
Evet.
Yani sıkıntı yok. Bunun sevdiği sudur. Su oldu mu bu olur. Her yerde olur. Çanakçıda da olur, bardakçıda da olur, Simav'da olur, pazarlarda olur.
Şimdi fasulyeyi otuza satıyorum. seksen.
Yani seksen lira satıyorum.
Ne oldu? altmış lira.
Nohut altmış lira satıyorum.
Senin kartviziti var mı yanında?
Efendim?
Kartvizitin var mı? Telefon numaran.
E, telefon numaramı isteyeni veriyoruz. Normalde yok da. İsteyeni veriyoruz.
Şimdi söyle yavaş yavaş.
sıfır beş yüz kırk bir
Bir dakika. sıfır beş yüz kırk bir.
altı yüz yetmiş dokuz kırk altmış sekiz.
Şimdi niye söyledim? Geçen Simav'da çektiğim videodan e, telefon numarası istediler.
Evet.
İzleyenler buradan alabilirler.
Evet, aynen öyle.
Sizle irtibat kursunlar.
Ha, biz buradan mesela Turgutlu, Bursa, Salihli, İzmir her yeri gönderiyoruz. Ha, kargo mevcut.
Şikayet gelmedi değil mi?
Efendim?
Şikayet.
Hayır, kesinlikle. Daha teşekkür geliyor yani. Şikayet bir kenara bırakalım.
Tamam. Çünkü fiyat gayet ekonomik.
Teşekkür geliyor. Aynı zamanda Allah razı olsun diyorlar yani. Memnun kalıyorlar.
Önemli olan o zaten.
Önemli olan bak lezzeti de güzel. Pişmeyi bir kenara bırakalım. Lezzet olarak on numara. Ağız tadından Müslüman kursağından geçer yani.
Pazarlar. Tamam. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Hocam bizim de çek oradan.
Hoş geldin.
Geliyorum. Neyi vardı o?
Zeytin.
Hemen geliyorum dur.
Hemen gel.
Tamam.
Teşekkür ederim. Cümleten demircilere hayırlı pazarlar.
Osman abi hayırlı pazarlar Osman abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oo Ahmet abi.
Ya ben Osman abinin ziyarete geldim de.
Tanışıyorsunuz mu?
Çok tanışırız. Ee, gençlik yıllarından beri.
Öyle mi?
Heh.
He, tamam.
Osman abim Çanakçı'nın bir numarasıdır yani.
on numara beş yıldız diyeyim.
Yok bir numara. Yıldızı da var da. O kaç yıldızlı oldu senin Osman abi?
Evet.
Abi buyur.
O, o ya.
Yo onun şeyi çok oldu biliyor musun? üç dört defa yıldızladı.
Öyle mi? Evet.
Öyle öyle yani.
Şimdi bak yüz liraya kestane satıyor.
He.
yüz elli, iki yüz elli. Osman abi en iyi kestane kaç lira?
Nasıl?
En iyi kestane kaç lira?
iki yüz elli lira.
Şu, tamam güzel.
Biber elli lira abi.
Biber elli lira. Tamam. Fahri abi. Murat bu ne biberi ya?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Hüseyin abi açıklasın ya ben.
Hüseyin abi. Dol ihracat biberi. Tamam. Kaç lira Murat bu? Gayet güzel. Ne iş ya? Ne yapıyorlar insanlar bunu?
iki yüz yirmi
Tamam.
Öyle diyor.
Tamam.
Nerede şey nerede ha?
Ağa geziyor.
Aa geziyor.
Abi Nur hocam. Sen kestaneyi kaça satıyorsun?
iki yüz elliye var.
iki yüz elli. iki yüz elli iki yüz. Şurada kestaneler. Tamam tamam. Tamam. Kıl biber elli lira.
Aynen hocam.
Soğan on beş lira.
Evet. Haydi buyurun.
Cennet elması elli lira. Elma üç kilo yüz lira nacide.
Evet hocam. Domat kırk lira. Kesten yüz elli var, iki yüz var, iki yüz elli, üç yüz elli var, üç yüz var, yüz lira var hocam.
Göstereceğim. Yüzde üç yüz elli arası.
Evet hocam.
Doğru yol abimiz de burada bak.
Evet.
Abi sen terzi miydin?
Berber.
Ha berberdin, tamam.
Ormandan emekliyim.
Tamam. Tamam.
Aldık dört kilo kestane güzel.
Ne güzel bak.
Çok güzel kestaneler.
Şu kestane iki yüz lira.
iki yüz lira hocam. iki yüz elli var közlemelik.
Bir dakika. Güzel.
Közlemelik üç yüz elli var. Kaynatma olur kalanı zaten.
Naci artık şimdi közlemelikler başladı mı?
Hocam erkenci aşılar var. Onlar başladı.
Tamam.
Başka da olmaz zaten şu anda. Atkın hepsi.
Şu anda beklemede mi kestaneler?
E buyur.
Şu anda beklemedi hocam.
E, bir say bakalım.
iki, dört.
Halil amcanın kestanesi üç yüz lira, iki yüz elli lira.
Geliyor gezmekten geliyor.
Tamam. Ha orada.
İki yüz gün orada diken çıkarttırdı.
Erdoğan nasıl işler, iyi mi?
Seç beğen, seç beğen, ucuzluk var.
Evet. Ha, ha.
Bitti mi muhtarım?
Hocam mantar bitti.
Ha kestane.
Kes, kestanelerimiz var işte.
Muhtarım sen enkini bir koysan ya bir. Hem bir koyuyor. Muhtarım sen şimdi e, pazarda çam mantarı satıyordun.
Evet.
Şimdi üç yüz elli liraya pahalı diyorlar. Nasıl topladığını bir anlatır mısın?
Buyur hocam. Hocam ben sabah çıktım mı? Önce arabayla Çam Olacık Köyü'nde.
Ulacık Köyü'nün eski muhtarı Mehmet Yıldız.
Aynen. Yıldız.
Evet.
Sabah çıktım arabayla önce Çamlı varıyorum. Çamlık'ta Türkmen Dağı'nın altına.
Türkmen Dağı'na.
Arabayı bırakıyorum. Sabah başlıyorum akşama kadar. üçe dörde kadar.
Ya, ya yedi sekiz saat belki
Aynen. beş altı saat yedi saat dolaşıyorum. Bir kasa iki kasa buluyorum geliyorum. Ertesi gün bir daha gidiyorum. İki günde on kilo on iki kilo bu toplayabilirsem karım oydu işte.
ya bir insanın yövmiyesi bir milyardan iki milyar orada gidiyor zaten.
Aynen öyle. Çünkü yemek var.
Emek var. Bir dağda
Kas kas param var. Dağda çamın içinde dalın içinde dolaşması var.
elden çiziliyor.
Elin, yüzün her yanı hocam. Vücudun her yanı.
Aynen. Şimdi üç yüz elli liraya pahalı demesinler.
Aynen öyle hocam. Çünkü bir insanın bir yemesi zaten belli. bin lira, bin iki yüz lira.
Vallahi emeğinize sağlık. Biz seve seve yiyoruz.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun.
Bak.
Allah bereket versin.
Bölüce yüz elli lira. Ulacık köyü.
Hocam kestane de herkese göre var. iki yüz.
Mehmet, e, kestanesi köyde olma, oluyor muydu?
Hocam yeni üç beş senede çoğaldı.
He.
Eskiden yoktu, azdı ama üç beş sene.
Aroması, lezzeti nasıl?
Çok güzel hocam. Çok güzel. Yani o konuda bahse gideriz yani.
Rakamı da uygun. Tamam.
Herkesle bahse gideriz. O konuda sıkıntı yok yani.
<laughs> Tamam. Geçen hafta Halil abi verdi, çok güzeldi.
Aynen hocam. O yönde sıkıntı yok yani. Çok güzel.
Tamam, hayırlı işler.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.